TheDudeGamers'tan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Anıl, yanımda Halil var.
Merhaba arkadaşlar. Diğer channel'a.
Channel olarak ilk videomuz. Ama daha önce bir kanalımız vardı ve en azından biz orada video çekmeyi bıraktık. Şimdilik tabii. Daha yani bilmiyorum, ileride de olmaz zaten. O yüzden ilk serimiz olarak Cube World'e karar verdik. O yüzden Cubeworld oynayalım dedik. Haritamıza bir bakalım. Halil, istiyorsan kasıla kasıla şeye gidelim, Town'a gidelim. Buradan gidiliyor.
Evet.
Oyun çok güzel bir oyun. Yani bayağı güzel bir oyun. Grafik olarak ya küplerden oluşmuş gibi gözükse de. Oo, bir dakika, ben oyunun seslerini bir kısayım.
Tamam. <clears throat>
Her render distance kaç? 40'ta kas. Müzik volümü müzik volüm. Ha, şimdi daha iyi galiba. En azından sesimi bastırmıyordur. Yok, çok azaldı şimdi de. Bir tane arttırayım o zaman. 20 olsun. Şimdi daha iyi. Hadi Halil. Gidelim.
Hı. Gidiyoruz.
Hadi canım. Ben bekliyorum havada zannediyordum. Ha, Squirtle. Squirrel'mış lan. Squirtle. <laughs> Ben de dün şeyi izledim.
Squirtle ne demek?
Dün şeyi izledim de.
Abi ağaçlar bitti.
Pardon.
Oha sen ne ara oraya gittin, bekle. Aa.
Havada takla atarım. Hem de ben
Squirrel var burada, gel. Öldürelim şunu.
La oğlum dur lan, nereye öldüreceksin salak, kırmızı yazıyor. Vurduklarım bile işlemez ona kolay kolay. Sen HP bas bana.
O kötü diye.
Ben alırım oğlum. Bas HP bas. Sağ kliği kullan. Eyvallah. Tamam. Ha, bas biraz daha. Tamam oğlum, şimdilik yeter. Kim vuruyordu lan öyle?
Ne oldu ya öyle? Orada gel. Savaş var.
Ha. Adama biraz tecavüz ettik.
<laughs>
Warrior için düştü ah be. Gel bakalım.
Şunları alacağım ben, bir dakika. Ha, ben alacaktım.
Gel bakalım.
Sen mi alacaksın? Alpaka vuruyor sana yalnız.
Hadi. O atlar. Apple'ımız.
Ne oluyor ki onlara?
At oğlum, bunları ileride binebiliyoruz.
Vurmasana o zaman.
Güzel XP verir. Yani güzel dedim, fazla vermiyor ama 5 XP yine iyi ilk levele göre. Ki çok iyi yani bence. Sen vurma oğlum, sen bana HP basmada çok iyi. Oo bir dakika, bana göre item düştü. Neredeydi? Dur, bana göre item düştü senin.
Dur ben sana atayım onu.
Aldın mı?
Ben aldım yanlışlıkla.
Atsana.
Bir dakika bu Warrior. Bir dakika Warrior Roger tamam. Gel attım.
Tamam ben şunu keseyim.
Power da bir.
Ne? Ha, power power.
Power 1.
Oo çok şekil lan ama HP'si az ki. Sen bas sabırı. Oğlum bu kötü ki benimki daha iyi. Damage'leri aynı. HP fark ediyor ki ben HP'yi daha fazla istiyorum. Biraz daha bas da. Gidelim. Tamam yeter. Yeter oğlum, ileri zaten gerek duymayacağız. İstiyorsan ileride ateşe bile dönebilirsin.
Niye?
Hop yanlış taraf. Buradan gidiyoruz. İleride hatta ateşe dönebilirsin. De hem damage verir, DPS olur.
Ama para gerekiyor yalnız. Ama eğer skill'e bir şey verirsem. Burada demir şeyleri oluyordu değil mi? Bir de suyun içinde yani olmayabilir.
Ben burada şey arıyorum şu an ya. Emerald falan.
Yok.
İleride işimize yarıyor.
Gel gidelim.
FL ışık açıyoruz yani. Flashlight gibi ama bu sefer lamba. Oha şey orga bak. O aha pineapple, gel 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 pineapple.
Ben onlara gitmeyi düşünüyorum. O bunlar çok işe yarıyor.
Şeyi kamerayı aniden döndürdüğüm için arada kasmalar olabilir arkadaşlar, kusura bakmayın. <clears throat> YOLO. Halil aldım yeterince. Kaç tane var sende?
Ne?
Kaç tane var?
Bak bir bakayım.
44 tane toplamışım ben.
Ve 17 tane yani.
Dur atayım istiyorsan biraz. Gel.
Gerekmiyordu ama.
Tam yeter.
Al topla onları. Gel.
Dur ben de sana
Yemek yapalım biraz kendimize. Sadece genelde yemekleri yaparken abi şu sesi yapma. Bir dakika. Genelde yemekleri yapmak için ateşe ihtiyacımız olur. Fakat pineapple ateşe gerek duymadan yapabiliyor. Yanlış tuşlara basıyorum. Yani elma gibi işte, elmanın kabuğunu soyup ye gibi yani. Onun gibi ama daha değişik. Şimdilik
kabuğunu soymadan yiyemiyorum sanki.
onun gibi bir şey oluyor. Yiyebiliyorsun da. Hani Halil arada hem VP bas bakayım. Oha tamam. Hadi yeter. Gel gidelim.
Dur ben de craft yapacağım.
Tamam. Ben de bununla çalışacağım.
Yeter şimdi bu kadar.
Hadi gidelim o zaman. Dın dın dın. Dın dın dın. Oha şey. Neydi şunun adını unutuyorum hep ya. Heh.
Aynen onlardan da yemek çıkıyor.
Redishling. Ha. That's KS man. Çiçekleri topla da Heart Flower'ları. İleride onlardan potion yapılıyor yani. Şimdi yapabiliyoruz da. İleride dediğime bakma. Yay.
Alırsak yaparız. Neredesin ya? O gidiyormuş o.
Şeye doğru gidiyorum oğlum. Map'ten baksana bana ne yapıyorum diye. Hop. Halil yardıma ihtiyacım var.
Geliyorum.
Halil HP bas. Öldüm lan Halil. Halil işte hep beraber gezmeliyiz abi. Neredesin? Sen de mi öldün?
O yüzden neymiş? Beni bırakmıyorsun.
Ha bir de bir levelde. Ben bulacağım, öldüreceğim onları. Siz miydiniz lan? Evet. Eyvallah canım. Bassana HP. Tamam yeter hadi. Base'imize gidelim. Base diyorum ya. Town'a bir gidelim.
Ters yön git.
Oo, görmedim.
Ha tamam.
Town'a bir gidelim. Gerekli itemleri alalım, geliriz zaten.
Ha buradaymış ya.
Geldi oğlum zaten, geldik işte. Ben birazdan level atlayacağım valla. 8 XP lazım. Diyorum ya, horse'lar bayağı XP verdi.
Bana
Selam insanlar.
Bir dakika, mantarlar ne işe yarıyor?
Şey, ileride yemek yapıyorum.
Her şeyi ileride yapıyoruz.
Evet, o 7, 7 yani şu an bir levelde bir power'ız. Nasıldı? Nereden bakıyordu? I'dan. Şurada gözüküyor. Hearts of Fire.
Şu vant var ya hani bir arada üçlü atıyor.
Evet.
İşte onu satacağım ben. Bileziklerimi satmam asla.
Nerede ya? Abi niye hiç map'e bakmıyorum ben? Oo, şeyden oluşan bir map. Değişik. Selam canım.
Yine ne gerek var ki?
Hani basmasan olmuyor değil mi?
Hayır. <laughs>
Bir dakika. Niye insan buraya boş bir chest koyar ki? Gel şeye gidelim.
Aa,
Soldaymış. Dıdıdın dın dıdıdın. Dın dın. Dıdıdın.
İkimiz de ters yönlere gidiyoruz şu anda.
Neden? Why?
Ne bileyim.
Because I can. Ne satabiliriz? Ben bu itemler bana işe yaramıyor. İki silver'ım var. Yay. Şimdi biraz glass alayım, bir 5-10 tane.
Yok.
10 tane alayım ya. Hatta 15 tane alayım. İleride şey yaparım. Aha, carrot. Al bir tane carrot. Şey oluyor çünkü. Aha. Formül var. Oo, koton şu. Sana göre onda var bak silk. Bulut. Boot var sana onda. Bana bir level.
Bulut mu?
Aha. Bakalım.
Nerede ya?
Şeyde oğlum. Orada bak şey var. Aa. Ben o iki tane emerald bulursam güzel. Nice. Dust Cotton Chest Armor. 20 tane. Bakalım bizim kaç tane şeyimiz var. Vardır herhalde. Bakayım şuradan. Daha Cotton Yard yokmuş. Hadi. Aldın mı gerekli itemleri? Carrot falan aldın mı?
Bir tane kilit aldım. Başka alamıyorum zaten.
Glass şey almadın mı?
6 tane glass flask aldım.
Ha tamam. Ha tamam o zaman. Şimdi bir armorcuya gidelim, silahçıya gidelim. Bakalım neler alabiliyoruz. Ben seni alırım ya, benim para var şu an. İki silver var.
Benim 26 tane şey var. Copper.
Bak bak bakayım Wood One'da sana uyuyor mu? Ya uyuyor da yani şey mi? Üstü. Anladın mı işte ya? Üf, ben de şey yapıyorum hala. Oğlum niye hiç bana yok lan?
Uyuyor da.
Bana ileride 17 levelde var. De burada yok galiba. İleride vardı benim oynadığımda. 24'te Iron Digger var. Her neyse hadi sen bak bakayım, ben de şurada hemen zırhçıya gideyim, karşıdaymış. Bak hiç oğlum
Var bir tane de ben sattım zaten bir tane.
bağırma lan.
Want. Bak bağırmıyorum ki.
Bana geliyor fazla. Dın dın dın. Lan kapıdan geçemedim. Bakalım. Aha mage için şey var bak. Boot var, sana alıyorum.
Tamam.
Aa kafalık da var. Oğlum çok şanslısın lan. Aa benim için de varmış. Al. Aa mage için. Oğlum sen set tamamladın lan. Adama bak ne kadar şanslı ya. Dur atayım. Ben de şunu giyeyim. Baksana bak, bunların hepsini giyebiliyorsun. Bak lag oldu. Giy. Çok şanslı bu çocuk ya. Oo 29'da chest plate var. O güne kadar doldu.
Ben bunları boyayabiliyor muyum?
Yok. Kırmızı güzel oğlum, ne güzel işte.
Mavi daha iyi olur. Yani kırmızı güzel de morunu pek sevmedim.
Şimdi en yakın. O şuradaymış. Gel kasılalım biraz. Bir 3 levele kadar şey keselim. Böyle canavar falan keselim. 3'ten sonra şeye gidelim. Dungeon'a. Ya şimdi de gidip orada kasılırız da. Bir levelde bizi GG 20 sur veririz. Dakika 20 sur. Ve ben daha bir şey yapmadım.
Yalnız Anıl bir dakika bekle. Bekle bekle. Beni bekle.
Tamam mı? Dur ben şey arıyorum.
Ha,
Ha şuradaymış.
hediye can basıyorum ya.
Yalnız şu süreye hiç bakmadım he. Ya, boş ver.
İşte ben onu soracaktım.
Boş ver süreyi ya.
Bir
İlk video şey olsun.
dakika bekle bekle.
Tamam burada bir şunları doldurayım.
Ledi taktım.
Abi
Bir bak bana.
evet.
Bunlar da yerde böyle şeyler yapıyor. Onlardan da geliyor hep.
Bir dakika. Ben şu an şey yapıyorum. Suları dolduruyorum. Gel suları doldur.
Tamam.
Biliyorsun değil mi?
Evet.
Yapalım, 6 tane potion'umuz olsun. İşe yarar. İleride lazım olur. Aniden lazım olur birazdan basarız. Ölmeyiz. Bir 5 tane daha yapayım şunu. Şu pineapple'lar çok değişik ya, güzel. Hadi o bu ne?
Bak böyle oluyor.
Doğru yönden mi gidiyoruz? Şöyle gidelim. Neyler? Ondan da geliyor da ondan az geliyor bak. O damage üzerine.
Arada sırada değiştiririm ya.
Takılırız bakarız. İstiyorsan sonra ateşe dönebilirsin. Tabii abi istiyorsan ateşe dön tabii, bana sorma ama şeyde.
Ama bak
Ateş de çok vuruyor. Lan! Atladım. Altı can gitti, atlama.
şey olmadı bana. <laughs>
Süper taklalar atar.
Bak şimdi bir bak bana bak.
Ya veyahut da sen ateşe dön ya. DPS ol.
Atıyorum şunu da bak. Ne kadar bildiğin sonsuza kadar gidiyor. Ve vurdukça hızlanıyor.
Sen bence ateş ol, ateş ol.
Tamam. Ve bir şey söyleyeceğim. O zaman bilezik almam daha mantıklı olur.
Tamam, bilezik al zaten. Haydi gel. Ya ikisi de çok vuruyor aslında. Mage hepsine çok vuruyor ya. Aha, pineapple. Vur bakayım şuna. Kovlara vur.
Neye?
Ben de dalacağım şuna.
Tamam.
Abi uzaktan vuracaksın yalnız. XP geliyor değil mi sana da?
Evet.
Ah be. 3 XP kaldı.
Benim 8.
Crow mu ne görmüştüm burada? Bir şey görmüştüm başka. Kaşka, karga, karga, horse. <gasps> Horse'lar. Abi sen ne yaptın? Çektin hepsini kendine. Öldün mü? Yardım edeyim mi?
Hayır. Level atladım.
Ben de.
O canım. Ha, full değil.
Oh, ilk şeyimi açtım ben.
Ben de açıyorum bekle.
Uçarak dalmaca. Lan. Yemedi ya lan. Niye kas atıyor? Hop hop hop, karakter var, gel alalım. Seslerini duyuyorum. Halil, oyunun seslerini kısar mısın? Skype'tan da gelebilir. Aa, karşıda.
Niye gelsin ki benim kamera gördüm.
Karşıda gel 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 karşıda.
Buna bolt. Hemen öldü.
Çünkü ben vurdum.
Aha.
Why? Because I can. Yemek ye. Ha, sen doldurmuşsun canım tabii.
Aha. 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 Benim gerçek görünüşümde buna benzer bir şey. Sadece daha çok seyirci var. Birazcık konuşalım.
Aha, Squirrel, gel hadi öldürelim.
Hadi.
Sudan çekeyim onu buraya gel. Dur buraya çekeyim.
Gidiyor. Baksana.
Abi.
Kaçıyor.
Ne yapıyorsun?
Kaçıyor kaçıyor. Kaçıyor.
Kim kaçıyor?
O.
Ha, öldürdüm ya.
Kim?
Halil oğlum ne yapıyorsun lan?
Lag mı oldu ya?
Evet. Girip... Aa, düştün. Hadi bekliyorum. Halil.
Disconnectledim. Disconnected oldum.
Ha, disconnected oldu arkadaş. Ben hala oyundayım bu oğlum.
Bekle, bekle beni ama ben siz bir şey yaparsam işte.
Ne güzel 9 XP verdi. Acaba geldim sana.
Bilmem ki.
İleri zaten fazla damage yemeyeceğiz ya. 6 level, 5 levelden sonra sıkıntı değil. 5'ten sonra yani 10'a kadar güzel kasılıyor ve benim rüzgardan kapım açılıyor. Oh. Bu arada ikimiz de İstanbul'da oturuyoruz. Halil Silivri'de, ben Selimpaşa. Selimpaşa Silivri'nin bir köyü gibi. Aynı dershaneden arkadaşı zaten biliyorsunuzdur diğer channel'dan da. Yep.
Ama yeni şeyler de var. Burada subscriber'larımız da olabilir.
Evet.
Bir dakika ya. Oyunu açtım direkt server'a mı bağlandım ben? Yo.
Bekliyorum.
Ha, yanlış yaptım. Start menüye geçeceğim.
Hadi ama keşke durdursaydım ya şu videoyu. Yeah. Beyler bakın yan flip atıyorum. Yan flip.
Yan flip. <laughs> Vay.
Yan flip atabiliyorum.
Yan çok ok.
Back flip'im de OP'dir. Bak şimdi. Hop.
Backflip de var ki.
Bak. Back flip. Hop. Back flip, back flip. Oğlum oyun çok güzel ya. Ben Scurvy öldüreceğim. Ay sonunda be. Bir tane kamp bulabildik.
Geleyim.
Bu arada bugün bayramın ikinci günü. Herkesin bayramını kutlarız.
Bugün bayram. Neredesin Anıl?
Beyler size yeni bir şey söylüyorum. Halil kanaldan atıldı bu şarkıdan sonra. O yüzden hiç şeye beklemeyin. Video abi video ne zaman gelecek? Oğlum ya.
Anıl neredesin?
Gel biraz gel. Sen girmedin ki şu an. Connectlenmedin ki.
Connected yazıyor ama.
Yo. Bir dakika bakayım. One player join dedi. Abi üf ya, neden şimdi videoyu bitirmek zorunda kalabiliriz. Oyun dondu. Neden böyle oluyor anlamıyorum. İşte alt tab yapıp oyuna dönünce kasıyor. Kasıyor dediğim oyun donuyor. Yanıt vermiyor diyor. Böyle bir şey çıkıyor.
Her neyse, ben bir durdurayım videoyu. Ya.